Kurumsal kimlik yaptık. Amblem ve logo çalışmasını bitirdik. Logotype veya yaptınız. Bunlar zaten ne olduğundan bahsetmiştik. Amblem bir firmanın, bir kuruluşun, bir özel herhangi bir şeyin de olabilir. Onu simgeleyen bir sembol olduğunu söylemiştik. Logo ise e, bunun e, yazı olarak görüntüsü olduğunu söylemiştik. E, Özel karakterli yazı anlamına geliyor logo. Yani herhangi hazır bir şeyi de kullanabilirsiniz. Başka kendiniz de yapabilirsiniz. Onu seçtiğiniz zaman o sizin logonuz olmuş oluyor. Özel karakterli yazı anlamına geliyor. Logotype ise neydi? Amblem ve logonun birlikte ayrılamayacak bir biçimde kullanılmış haline diyorduk. Şimdi kurumsal kimlik kısaca tekrar böyle bir iki dakika bahsedelim. Ondan sonra finalde yapacağınız çalışmaları anlatalım. Kurumsal kimlik bahsetmiştik. Özellikle bir firmanın sektörel varlığını oluşturmak, adının belleklere yerleşmesini ve firmanın imajının en kısa yoldan hedef kitlesine ulaşmasını sağlamak için ortaya çıkarılan bir bütünlük sağlayan esere verilen isim kurumsal kimlik. Burada özellikle kartvizit, antetli kağıt ve e, zarflardan bahsedeceğiz. Çünkü bu üç çalışmayı finalde yapıp teslim edeceksiniz. Burada birkaç demin saydığımız antetli kağıt, sağda e, dosya görünüyor. Altta e, diplomat zarf dediğimiz antetli zarf. Sol tarafta, alt tarafta da kalemin altında da kartvizitler görünüyor arkadaşlar. Bu üç çalışmayı finalde yapacaksınız. Temel e, standart belli başlı ölçüleri var bu malzemelerin. Tabii e, A dört boyu genelde oluyor antetli kağıt. yirmi bir santime yirmi dokuz nokta yedi santimetre olarak. Biz bunları genelde milimetre olarak çalışırız. Yani iki yüz on milime iki yüz doksan yedi milim olarak geçer antetli kağıt. on bir çarpı yirmi iki santimetre zarf. Niye on bir çarpı yirmi iki santimetre? Dikkat ederseniz içine A dört boyunda kağıtlar konulur. Genelde telefon faturaları veya işte banka ekstreleri falan bu şekilde gelir. Bu zarfları zaten biliyorsunuz. A dört kağıt dikeyine üçe katlanır ve o şekilde içine konur. Genelde bu zarfların adres pencereleri vardır. Jelatin kaplı olarak yapılır. A dört boyu kağıt iki yüz on milim olduğu için eni, zarfın da yaklaşık bir santim geniş olması gerekiyor ki çok rahat bir şekilde girip çıksın içine.
Kartvizitin ebatı ise sekiz buçuk santime beş santim olarak genelde kullanılıyor. Bu sekize beş olarak günümüzde daha çok kullanılıyor. Kartvizitin de özellikle kartvizitin bu ebatı çok böyle büyük çoğunlukla kullanılan ölçüdür ama bunların dışında da kartvizit ölçüsü biraz sonra göreceğimiz örneklerde mevcut olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi kurumsal kimlik dediğimiz zaman arkadaşlar özellikle tutarlılığın çok önemli olması gerektiğinden bahsetmemiz önemli. Burada antetli kağıt, zarf, kartvizit gibi uygulayacağınız, yapacağınız bu modellerde yani teknik imkanlarını çok iyi göz önüne almanız lazım. Yani zarfta adres nereye kullanılacak, neresi boş olacak, adresin nereye yazılacak, kartvizitte isim nereye, adres nereye, telefon nereye, bunlar hangi ölçülerde, ne boyutlarda yazılacak. İşte antetli kağıt herkese çok önemli. Burada tutarlılık yine çok önemli. Özellikle farklı alanlarda farklı özellikler gösterecek renk, form, yani biçim ve malzeme seçimleri kurumsal kimliğin tutarlılığına zarar vermemesi, vermeyecek şekilde seçilmesi gerekiyor. Burada görüyorsunuz bir kurumsal kimlik örneği var. Kitap diye bir marka ortaya çıkartmışlar. Önce sizin yaptığınız gibi bir amblem veya logo veya burada gördüğünüz gibi bir logotip ortaya çıkarılmış. İşte değişik dört beş model kurumsal ürün ortaya çıkarılmış. Gördüğünüz gibi bir tutarlılık var. Yani renkler birbirine benziyor. Böyle her çalışmada farklı renk e, örneği ortaya çıkarılmıyor. Yani genel bir bütünlük söz konusu. Burada da yine aynı şekilde kalemden e, kupaya kadar, çakmaktan e, diske kadar, C D'ye kadar aklınıza gelebilecek her şeyde kurumsal bir konsept ortaya çıkarılmış. Kartvizitlere bakalım nasıl olması gerekir. Kartvizit en basit anlamıyla, tanımıyla şahıslar ya da firmaların onları tanıtıcı, kısa, bunlara ait kısa bilgilerin yer aldığı kartlardır. Kartvizite tahmin edeceğiniz gibi bir kişinin ismi söz konusudur ve o isim hangi firmaya aitse onun logoları, amblemleri veya logotipi yer alır. Bu kişinin şirketteki çalıştığı pozisyon, bu kişiye ait iletişim bilgileri ve şirketin gerekli olan bilgileri bulunur.
Kartvizitler firma çalışanlarını firmanın dışında temsil etmesi gerekir. E, bu konudaki en önemli malzemelerdir kartvizitler. E, bir kartvizit sahibinin kimliğini net bir şekilde karşıdakine en basit haliyle göstermesi gerekir. Örnek görüyorsunuz. Detaylı bir şekilde üç katlı bir kağıt üzerine orijinal bir baskı yapılmış. Rölyef baskı diyoruz biz bunlara. Ortadaki kağıdın e, griliği, yani krem rengi ortaya çıkmış. Köşeleri yuvarlatılmış. Yani cepte, cüzdanda taşınacı için köşeler yıpranmasın diye genelde kartvizitlerde, orijinal prestij kartvizitlerde böyle kenarları yuvarlak yapılabiliyor. Kartvizitler çoğunlukla e, demin söylediğim gibi günümüzde elliye seksen milimlik ölçüde en çok yapılıyor. Siz de bu ölçüde yapın kartvizitinizi ama kırk beşe seksen beş, elli beşe doksan arasında böyle beşer milimlik oynamalarla değişik ölçülerde kartvizitler de piyasada bulunmakta. Bunların dışında da, yani bu ölçülerin dışında da kartvizit yapılabilir. Bunlar Allah'ın emri değil. Kartvizitte çoğunlukla kullanılan kağıtlar kuşe kağıt. Bunlar ağır kağıtlar, mat veya parlak. Her iki yüzeyi de aynıdır. Özel kağıt dediğimiz fantezi kağıt, kendinden dokulu veya renkli. Deminki örneğini gördüğümüz örnekte olduğu gibi. Yani Japon Bristol dediğimiz ve her iki yüzeyi de aynı şekilde olan güzel bir kağıt çoğunlukla kullanılmakta. Ama bunların dışında günümüzde kraft kağıt ve değişik böyle duvar kağıtlarına benzeyen dokusu olan çok değişik kağıtlar da kullanılabiliyor. Kartvizitte yine özel uygulamalar söz konusu olabiliyor. Bunlar ne? Demin dediğimiz gibi kabartma, yaldız, varak. Varak biliyorsunuz altın yaprağı şeklinde olur. Altın bazen günümüzde sahte varaklar da vardır. Genelde o sahte varakları kullanırlar. Varağı bugün günümüzde en çok nerede görürsünüz? Böyle ansiklopedilerin falan üstünde altın yaldız yazılar görürsünüz. Bunlar çoğunlukla varaktır. Kısmilak dediğimiz böyle sprey gibi bir malzemeyle üstüne püskürtülür. Bilko gibi işlemler çok ayrıcalıklı sonuçlar verdiği görülüyor. Çoğunlukla düz kesim yapılır ama bunların yanında köşeleri yuvarlatılır veya çok özel şekilde kesilen kartvizitler de söz konusudur. Örneğin burada sağ üst köşeleri dik bırakılmış, köşe bırakılmış ve sol üst köşe, sağ alt köşe yuvarlak bir şekilde kesilmiş. Yine diğer bir örnekte dikey olarak yapılmış ve sol üst köşesi yuvarlatıldığı gibi dikkat ederseniz C harfinin ve iç, iç içe olan iki C harfinin de boş olarak tasarlandığını görüyorsunuz. Bunlar tabii kartvizit baskı aşamasına girdiğinde matbaa ayrı, bu işlemlerin her birine ayrı ücret ister. Burada yine kesilmiş çok değişik bir kartvizit örneği mevcut. Kartviziti oluşturan elemanlar burada sayalım. Kurum adı, logosu mutlaka olmak zorunda. Kişinin adı, soyadı, ünvanı, mesleği, telefonu, fax günümüzde pek artık kullanılmıyor. Mobil telefonu, elektronik postası, web adresi varsa ve posta adresi. Bunlar mutlaka bir kartvizitte olması gereken öğelerdir. Burada görüyorsunuz. Hatta sembollerini koymuş. Kendisi bir grafik tasarımcısı Jane. Jane hatta kendi fotoğrafını da koymuş oraya. Bu şekilde bir tasarım yapmış. Kartvizit dikey de kullanılabilir, yatay da kullanılabilir. Burada dikey kullanılmış bir örneğini görüyorsunuz. Kendisine kare kod ile muhtemelen kendi sayfasındaki kendi bilgilerine direkt web sayfasına muhtemelen ulaşılıyor bu bilgilerden. Antetli kağıt, e, Fransızca kağıt ve zarf üzerine basılmış adres, isim, başlık anlamına gelir antet. Antetli kağıt da yani o ait olduğu kurum tarafından resmi yazışmalarda çoğunlukla kullanılmak için hazırlanmıştır. Üzerinde şirketin adı, adresi, telefonu, amblemi ve logosu hazır bir şekilde bulunur. Firmalar, kurum, kuruluşlar veya kişiler fark etmiyor. Kendilerine böyle matbaada toplu olarak bastırırlar. Bunu yazıcıya koyarlar ve orta kısmına, uygun kısmına kime yazıyorsa, ne için yazıyorsa onu yazar. Artı her seferinde bu bilgileri girmek zorunda kalmaz. Bunu matbaada bastırır, kendisinde hazır olur. Bu şekilde basılır. Burada örneğini görüyorsunuz. İki tane değişik örnek. Sade. Biri sağdaki daha sade, soldaki biraz daha gösterişli. İki örnek. Çoğunlukla e, antetli kağıdı yaparken şunu düşünmeniz lazım. Antetli kağıt çoğunlukla ya sol taraftan delgeçten delilir ya da sol üst köşeden zımbalanarak e, korunur, muhafaza edilir. E, Tasarımınızı yaparken de buna dikkat etmeniz gerekir. Yani oralara, denilecek kısımlara ve zımbalanacak kısımlara e, önemli bir dikkat edilmesi gereken bir bilgiyi denk getirmemek lazım. Önceden e, Teyip kasetleri yapılırdı. Kasetlerin içinde afişler, yani o poster kısımları olurdu. Kaset kapağını açardınız, içeride bant şeklinde dairesel kayıt yapılan kısım bulunurdu. İlk bazı acemi tasarımlarda sanatçının fotoğrafı içinden kağıdı çıkarttığınızda yüzünün bir kısmı bir yerde kalırdı, bir kısmı bir yerde kalırdı genelde. Bunlar tasarıma dikkat edilirdi. Bazı acemi çalışmalarda o şeyi kopardığınızda adamın suratı bir yerde kalıyordu, yüzü bir yerde kalıyordu. Buna dikkat etmedikleri için. Böyle farklı bir şey ortaya çıkıyordu. Antetli kağıdın orta kısmında çoğunlukla filigran dediğimiz, filigran dediğimiz yani logotipin açık tonu veya amblemi veya logonun veya lensi, yani efekt uygulanmış, soldurulmuş veya çalışmanın kurulumunu çoğunlukla dikkat çeker. Bu çoğu diploma ve değerli evrak üzerinde de bu şekilde filigranlar bulunur. İşte kazıntı, silinti yapılmasın diye genelde, belli olsun diye genelde konulur. Burada yine bir antetli kağıt ve kartvizit örneği görüyorsunuz. Yine bir antetli kağıt, kartvizit örneği. Gelelim antetli zarfa. Antetli zarf da yine diplomat zarf dediğimiz, biz A dört kağıdı iki olarak üçe katladığımızda içine sığacak şekilde ölçülere sahip olan zarf. Bu günümüzde işte bankalar, telefon firmaları veya işte resmi kurumlar size yazdıkları zaman faturalarını bu şekilde çoğunlukla gönderirler. Bir tarafında açma ve yırtılma problemi nedeniyle buraya genelde tasarım göz önüne alınmaz. Genelde ön tarafına alıcı adresi bulunması nedeniyle tasarım alanı daha sınırlı bir şekilde orası kalıyor ve bu tabiatıyla biraz zorlayıcı bir alandır. Genellikle zarfın kapaksız yüzeyinin sağ üst kısmı, pul alt kısmı ise gönderileceği kişi veya kurum bilgilerinin yazıldığı kısımdır. Yani söylediğim bankalar veya buna benzer kuruluşlar, resmi kurumlar genelde bu adres kısmını zarf içinde e, pencere olarak açarlar ve oraya jelatinle kaplanır. Siz A dört, daha doğrusu A dördün ilgili kısmına giden kişinin adresini yazdığınızda ve zarfı, kağıdı katlayıp zarfa koyduğunuzda o açık pencereden adres direkt görünmektedir. Böyle bir kolaylığı oluyor tabii.
Açma ağzı düşünerek sol kenarda yırtma payı bırakılması da gerekebiliyor. Yani deminki kaset örneğinde verdiğim gibi ambleminizi, logonuzu daha sola yaptığınız zaman zarf yırtıldığında sizin amblem logonuz da yırtılmasın. Çünkü bu tür şeyler günümüz teknolojisinde reklam her yerde en son noktasına kadar kullanılmaya çalışıyor. Böyle bir zarfı da kişi açtığı zaman, masasının üstüne koyduğu zaman o reklam orada herkese görüneceği için etkisini devam ettirmeye çalışacaktır. Burada sol alt köşede benim söylediğim gibi zarfı görüyorsunuz. Sağ tarafta pul yeri var. Sol tarafta kurumsal bilgiler mevcut. Amblemi, logosu, adresi, telefonu neyse. Sağ alt köşede de söylediğim açık pencere mevcut. Zarfın kurumsal renklerini görüyorsunuz. Kapak kısmında kullanılıyor. Amblemdeki o boşluk etkisini, çizgisel boşluk etkisini kapakta da kullanmış. Yani kurumsal bir bütünlük, devamlılık sağlanmış eserde. Burada da yine hem ön taraf hem de arka taraf görüyorsunuz. Sağ üst köşe boş bırakılmış çünkü oraya e, pul yapışacak ve boşluk olan çerçeve kısmını görüyorsunuz. Bu güzel bir çalışma. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Toparlarsak eğer, e, finalde arkadaşlar, finalde üç çalışmayı yapacaksınız. Kendimi görüntüye almaya çalışıyorum ama kendimi alamıyorum. Niye alamıyorum? Neyse bahsedelim. Beni görmeniz şart değil. Finalde demek ki üç çalışmayı yapacaksınız. Neydi onlar? Bir tanesi burada gördüğünüz antetli kağıt, bir diğeri kartvizit, bir diğeri de antetli zarf. Bu üçünün ölçüleri burada mevcut. Hem sunuyu uzaktan eğitim sistemine yükleyeceğim hem de bu videoyu da tekrar izleme imkanı bulabileceksiniz. Bu ölçülere göre çalışmanızı yapacaksınız. Final tanımlamasını yaptığım zaman orada nasıl bir yöntemle bana göndereceğinizi tek tek anlatacağım. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Bugün anlatacaklarım bu kadar. Soru muhtemelen yok. Pazartesi veya salı tekrar ders yapacağız zaten. Orada hem sormak istediğiniz şeyler olursa sorarsınız. Hem de diğer çalışmalar.
Hocam programdan mı yapmamız gerekiyor?
Efendim?
Bunları program üzerinden mi yapmamız gerekiyor?
Bunları tabii yani CorelDRAW, Photoshop veya buna benzer basit, daha basit programlarda da yapabilirsiniz. Hatta çok zorlasanız, çok zorlasanız Word'de bile yapabilirsiniz.
Hocam kullanabileceğim
Çok böyle
Anladım hocam, tamam. Hocam kullanabileceğimiz programları bize gruptan yazar mısınız?
yani en çok kullanabileceğiniz program bu şeylerde, matbaalarda CorelDRAW'dır. Yani CorelDRAW ne kadar öğrendiniz onu bilmiyorum.
Tamam hocam.
Ama bu uzaktan eğitim sisteminde de size anlatmam, göstermem zor. Ama e, biraz başladıysanız eğer e, bu programlara bilgisayar üzerinde, internet ortamında da rahatlıkla neyi nasıl yapacağınızı bulabilirsiniz. Çok zor bir çalışma değil. Burada sadece ambleminizin, logonuzun elinizde hazır olması gerekiyor. Çizim olarak tabii, kağıt üzerinde değil. Ya CorelDRAW ya da işte Illustrator, buna benzer programlarda vektörel olarak çizmiş olmanız gerekiyor. Yani vektörel ve diğer piksel mantığıyla çalışma sistemini size anlatmıştım daha önce. Vektörel çalışma yaptığınız zaman her koordinatı tek tek sayısal olarak işlemiş oluyorsunuz ve çalışmanızı istediğiniz kadar büyütüp küçültün, bir şey değişmiyor. Ama piksel mantığıyla bir şeyi kaydettiğiniz zaman, çalıştığınız zaman, ki Photoshop bu şekilde çalışır. Ama CorelDRAW veya Illustrator bunlar vektörel, Freehand gibi programlar. Bunlar vektörel mantıkla çalışır. Photoshop'ta bir şeyi pikseli özelliğine, yani renk noktacıklarının sayısına göre ne kadar çoksa o kadar net görünür. O piksel sayısı ne kadar azsa e, bu o kadar kötü görünür. Ama vektörel çalışmada böyle bir piksel mantığı yok. Tamamen e, bir toplumun başı kadar da çalışabilirsiniz. Bir apartman kadar da çalışabilirsiniz. İkisi de aynı şekilde etki yapar. Dolayısıyla amblem ve logonuzu eğer güzel bir şekilde bilgisayar ortamında çalışmışsanız onu herhangi bir programa aktarıp orada ölçüleri hazırlayıp orada amblem logoya göre, logotipinize göre, oradaki renk bütünlüğüne göre, şekil bütünlüğüne göre kartvizitinizi, antetli kağıdınızı ve zarfınızı gördüğünüz örnekler doğrultusunda işleyebilirsiniz. Durum böyle.
Var mı başka sorusu olan?
Hocam yine kendi ismimize göre mi tasarlayacağız ve sektörü siz mi vereceksiniz?
Hayır, ambleminiz, logonuz zaten hazır. Amblem, logo, logotip bunu zaten bize de ondan not aldınız. Onu biraz daha isterseniz tekrar geliştirebilirsiniz.
Anladım hocam, tamam.
Yani üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Ya ben şurasını beğenmedim, biraz daha düzelteyim diyebilirsiniz.
Tamam hocam.
Düzelttiğiniz haliyle mesela burada şu an ekranı görüyorsunuz değil mi? Forsa yazıyor. Değil mi? Herkes görüyor mu?
Evet,
Veya başka bir şey açalım.
evet.
Burada mesela L K Aprasya diye bir grup. Hem logo hem amblem var. Bunu her şeyde uygulayacaksınız. İşte buradaki deminki örnekte olduğu gibi mesela burada burada bakın adam ne yapmış? Bir kendine göre bir e, amblem ve açamadık sanki. Neyse böyle bakın. Burada bir e, kendine göre bir amblem logo yapmış ve bir konsept belirlemiş. Bu bütünlüğü hepsinde sağlamış. Yani kupada amblem logo ne kadar duracak? Kartvizitte hangi ölçüde duracak? Bunlara bunlara siz karar veriyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Pazartesi veya salı günü tekrar ders yapacağız. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.